Evet, şimdi şurada yine bir Drasanya bitkimiz var. Bakın bunun da çiçeği oluşmuş. Şöyle çok görünmeyen, hani çok böyle albenisi olmayan bir çiçeklenmesi söz konusu kraton bitkimizin. Kraton bitkimiz biliyorsunuz yaprakları çok renkli olan, bilhassa uç yapraklar, taze olan yapraklar şöyle gördüğünüz gibi sarı ve yeşile meyilli ve yapraklar büyüdükçe, bitki geliştikçe alttaki yapraklar, yaşlı yapraklarda şu şekilde kırmızı renklere dönüşmektedir. O şu uç kısımdaki taze yapraklar, o damarlar sarı olarak gözüküyor ama yaşlandıkça kırmızıya dönüşüyor. İşte biz insanların gençken saçlarımız siyah, yaşlandıkça <laughs> nasıl beyaz diyorsa bu da tam tersi, bitki ilk sürgünleri o şekilde güzel görünüyor. Burada bir de kraton bitkisinin yapraklarının bu görmüş olduğumuz renk dokusunun kaybolduğunu görebiliyoruz. Bu da nerede ve ne zaman ve nasıl kaynaklanıyor, neden oluyor bu durum? Bu da uzun süre gölgede kaldığında bitkilerimiz, böyle yaprakları renkli olan bitkilerimiz bilhassa uzun süre gölgede kaldıkları zaman bu renk dokusunu yeşile dönüştürebiliyorlar. Bunun sebepleri de uzun süre gölgede kalması, yeteri kadar ışık almamasından kaynaklanıyor. Bu kraton bitkimizde de geçerli. Diğer alacalı yapraklı olan, işte yaprakları yeşil ve sarı dokusu olan bitkilerimizin o ilk çiçekçiden almış olduğumuz yaprak dokularındaki o renkliliğin kaybolmasının nedenlerinden birisi uzun süre gölgede kalmasından kaynaklanıyor. Bu tür yapraklı bitkilerimizi dikkat edelim, gölge kısımlara koymayalım. Yeteri kadar ışık alan pencere kenarlarında, bilhassa güney pencere kenarlarında durursa bu görmüş olduğumuz yaprak üzerindeki renkliliği devam ettirmesini sağlamış oluruz. Bunu da unutmayalım. Bu bitkimizin yapraklarındaki bir takım değişikliklerin nedenleri bunlar. Şimdi Kraton bitkimizdeki üretim yöntemini sizlere anlatmış olacağız. Tabii ki burada yine hava daldırması ile ilgili bir uygulama yapacağız ama bunun biraz daha farklı reaksiyonu. Onu da geçmişte sanırım bir defa falan yapmıştık ama burada da bunu sizinle yapalım istiyorum. Evet, bitkimizin yapraklarındaki dökülme aynen şeflerede olduğu gibi bitkilerimizin yaşam alanlarındaki ani değişiklikler ve susuz kalmalar. Burada da kraton bitkimizdeki bir sıkıntılardan birisi de çok az su verdiğimiz zaman bitkimiz ani bir şekilde yapraklarını aşağı salıp ve hele de bu susuzluğun uzun süre olması söz konusu olursa yapraklarını aniden dökmesi söz konusu olabiliyor. Çünkü kraton bitkimizin de her ne kadar ağaç yapılı olması gözükse de köklerindeki yan kökler çok ince kılcal köklerden oluşmaktadır. Bu da çok çabuk suyu kaybetmeye neden olur. Bu işte açelya bitkilerimizde söz konusu, kraton bitkimizde söz konusu. Bazı bitkilerimiz çok kılcal köklerinin olması hemen suyunu çok çabucak kaybetmeye yol açıyor. Dolayısıyla da burada da kraton bitkimizi mümkün olduğunca susuz bırakmamaya çalışıyoruz. Yapraklarının dökülme nedenlerinden birisi de bu. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi tabii ki bu uygulama biraz daha zaman isteyecek. Bu birinci bölümümüzün sonuna yaklaşıyoruz. Dolayısıyla biz burada tamamıyla kraton bitkimizin kalan süremizi, kraton bitkimizin yaşam kriterlerini anlatalım. Uygulamayı bir sonraki programda göstermiş olacağız. Şimdi burada kraton bitkimizin dediğim gibi iklim yapısı çok çok önemli. Ani sıcak iklim değişimi yapraklarını dökmeye neden olabiliyor. Gölgede kaldığı zaman yaprak araları şu görmüş olduğunuz sık doku söz konusu olamıyor. Arada yaprak boşlukları söz konusu oluyor. Mesafeler fazla uzun oluyor ve yine de yeteri kadar ışık almadığından dolayı renklerde bir değişik olup aynı zamanda da yapraklarını dökebiliyor. Uzun süre gölgede kaldığı zaman bunları bahsediyoruz. Şimdi susuz kaldığı zaman şu görmüş olduğumuz sert dokulu yapraklar Yani o kadar masumlaşıyor ki pamuk gibi bir bakıyorsunuz ki tamamıyla gövdeye yapışmış durumda. Hemen özelliğini kaybedebiliyor. Bu <coughs> her özelliğinin kaybedilmesinde böyle bir susuz kaldığında bitkiyi aşağı yukarı bir gelişmesini biz 1-2 ay ertelemiş oluyoruz. Bitkiyi strese ve şoka sokmuş oluyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Bilhassa kraton bitkisinin sulaması çok çok önemli. Aynı zamanda yapraklarının nemlendirilmesi çok çok önemli. Bunu son derece seven ve hoşuna giden bir bitki. Bu biliyorsunuz ormanlık alanlarda yetişen, hani tropikal ormanlık alanlarda, nutubetin, nemin, yağmurların çok yoğun olduğu yerlerde onu çok çok seven bir bitki. Burada kraton bitkimizin yapraklarının bu şekilde canlı ve renkli kalabilmesi için, yapraklarının dökülmemesi için ışığı bol alan bölgelere koyuyoruz. Dolayısıyla suyuna çok çok dikkat ediyoruz. Burada şimdi suyu çok ister, yani suya dikkat edin dediğim zaman da işte dışına bir dış saksı koyun. Bunu altında deliği olmasın. İşte içine suyu doldurun. Hepten bu bitki suyun içinde kalsın anlamında değil. Bunu her seferinde söylediğimiz uygulamalardan birisi. Ola ki yine bir dış saksı koydunuz. Kesinlikle onun altına bir ters saksı koyuyorsunuz. Veyahut da yine böyle bir kendi özel saksısı, altına büyük bir tabak koyuyorsunuz. Onun üzerine ister çakıl taşı koyun, hani renkli olsun diye, isterseniz ikinci bir tabağa ters koyaraktan böyle bir yol izleyip şurada deliklerinin hizasına gelmeyecek kadar şu boşlukta sürekli suyun olmasına dikkat edin. O sürekli oradan buharlaşaraktan bitkinin nem ihtiyacını sağlayacaktır. Aynı zamanda da ister istemez verdiğiniz su altta biriktiği zaman, eğer ki şu ikinci bir tabak olmadığında burada o drenaj delikleri suyun içinde kalıp bitkinin boğulmasına neden olacaktır. Böyle bir altına da tabak koyaraktan bitkimizin nemini çok sever dedik ya, bunu da otomatikmen sağlamış olursunuz. Ama yine üstten de her bildiğimiz gibi, anlattığımız gibi bunlarla da uygulayaraktan yapraklarını nemlendirebiliriz. Bunu yapraklarını nemlendirdikçe tabii ki burada kullanmış olduğumuz suyun kireçsiz ve klorsuz olmasına dikkat edeceğiz. Kesinlikle bu iki madde bilhassa yaprak üzerindeki kullanmış olduğumuz suda olmaması gerekiyor. Belki bazı bitkilerinizde görüyorsunuzdur. Yaprakların üzerinde beyaz bir tabakalar vardır. Bu da zaman zaman işte sulamalarda suyun içerisindeki kireç oranının olmasından kaynaklanmaktadır. Ama siz bunu ev ortamında yapmayın. Böyle temiz sular kullanın. Kraton bitkimizin yaşam kriterlerini anlattık. Üretimle ilgili kısmını anlatacaktık. Burada bitkilerimizdeki üretim teknikleri biliyorsunuz, işte tohumla, çelikle, ayırmayla ve hava daldırmasıyla 3-5 tane üretim teknik ve metotları var. Biz size bugün çelik ve hava daldırmasıyla olan üretim tekniklerini anlatmış olacağız. Burada da kraton bitkimiz hem hava daldırmasıyla üretim yapabiliyoruz hem de çelikle üretimini yapmış oluyoruz. Ama burada bir farklı bir uygulama yapacağız biz. Önce şu bitkimiz şöyle bir dursun. Burada yapmamız gereken bir uygulama olacak. Şöyle bir hepimiz rahatlıkla temin edebileceğimiz bir buzdolabı saklama, işte derin dondurucu poşeti diyelim. Bunun içine sıkıştırılmış kokopit veyahut torf dolduruyoruz. Burada da yine farklı bir uygulama olacak. Ama basit, yani sizlerin rahatlıkla yapabileceğiniz bir uygulama. Şöyle anlatmış olduğum veyahut da uygulamış olduğum yöntemlerin rahat görebilmenizi sağlamak için biraz daha dolduruyorum. Bu biraz ince olabilir. Hani tamamına doldurmamıza gerek yok. Ama burada bunu biraz ıslatmamız gerekecek. Eğer ki bu uygulamış olduğumuz toprağın nemli olmasına dikkat edelim. Biraz daha su ilave ediyoruz. Çünkü toprak biraz kuruydu, nemli olması gerekecek. Burada bunu iyi bir şekilde sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra da şöyle Bunu bağlayacağız. Bunun içerisinde biraz ponza taşı var. Perlit var bir kısım. Torf ve kokopitten oluşan çiçek toprağı var. Ya bu saydıklarımın hepsi olacak diye bir kayda yok. Bunu bilin. Böyle bir doldurduk. Bu yalnızca torf olabilir. Çiçek toprağı hep kullanmış olduğumuz. Veyahut kokopit dediğimiz bu sıkıştırılmış Hindistan kabuğundan oluşan, su verdiğiniz zaman şen, o tür bir toprak olabilir. Veyahut da şöyle yosun olabilir. Bunları da eğer temin edebilirseniz bildiğimiz dağdan, işte kaya diplerinden, bilhassa su kenarlarından, kuzey bölgelerde, ormanlık alanlarda rahatlıkla temin edeceğimiz nedir? Yosunumuz. Evet. Şimdi biz bu şekilde bir poşet doldurduk. Bu biraz geniş. Bunun biraz daha kalını, incesi olabilir. Ona şu an bizim elimizde bu vardı. Bunu uyguluyoruz. Şimdi bu bir kraton bitkisi. Ama evinizde kauçuk olabilir. Deminki kullanmış olduğumuz şeflere olabilir. Benjamin bitkisi olabilir. Bu ağaç yapısı drasanya bitkisi olabilir. Biliyorsunuz kardeş kanı dediğimiz şu tür bitkilerden. Bunlardan olabilir. Mısır yapraklı. Biz buna kardeş kanı diyoruz. Bunun bir kısım içinde beyaz çizgili, kenarları yeşil olan var. Sarı ortasında çizgisi olup kenarları yeşil olan var. Ve aynı zamanda yalnızca mısır yaprakları gibi yemyeşil olan drasanya bitkisi var. Bu bitkiler üzerinde bu yapmış olduğumuz uygulamayı yapıp bir farklı bir bitki elde etmiş olursunuz. Biz buna hava daldırması diyoruz. Ama biz bunun farklı bir uygulamasını yapacağız. Yine buradan yüksük çıkaracağız. Bıçağımıza bakıyorum. Evet. Evet, şimdi uygulamamızı tam net olarak görebilmeniz için kameranın görüş açısına göre ayarlayayım şöyle. Şurada gördüğünüz gibi biz işte saksıdan aşağı yukarı bir 25 santim yukarıdan uygulama yapacağız. Şuraları biraz temizliyoruz. Şurada yine bir yüksük almamız söz konusu olacak.
Burada hani şunu bilin, iki göz arasında olacak diye bir kayda yok. Hani nereye denk gelirse önemli değil. Ama hani genişlik olarak şu 3 santim falan genişliğinde olabilir. Önemli olan burada ana gövdeye zarar vermememiz, yani ana dokuyu zedelememiz gerekiyor. Burada kabuğu kaldırıyoruz. Birinci bölümde uyguladığımızın aynı yöntemi, değişen bir şey yok ama metot farklı olacak. Çünkü onu saksı üzerinde yaptık. Bu uygulamayı aynı zamanda ilkbaharın güller üzerinde yapabilirsiniz. Elma ağacı, armut ağacı üzerinde yapabilirsiniz. Bunu söyleyeyim size. Bu uygulamayı ilkbaharın işte elmanın bir dalını bu şekilde uygulayıp oradan köklenmesini yapabilirsiniz. Ama bu uygulamayı yaptığınızda elma ağacı üzerinde, armut ağacı üzerinde, gül, bahçenizdeki güller üzerinde, işte bahçenizde dikili bir gül var, elma ağacı var, işte armut ağacı var. Bunların üzerinde bu uygulamayı bir dal üzerinde yapabilirsiniz. İşte o meyve ağaçlarını dal üzerinde bir sürgün dalın üzerinde bu uygulamayı yapıp bunu yaz boyu devam ettirip sonbaharın kesip dikmeniz faydalı olacaktır. Çünkü siz bu uygulamayı yaptınız. Aşağı yukarı bir iki ay sonra, onu biraz tabii ki bunlar aşağı yukarı 6 haftalık falan bir süreç içerisinde köklenmesi söz konusu. Bu meyve ağaçlarında bilhassa armut ve elma üzerinde bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kiraz üzerinde, fişne üzerinde bunları yapabiliyorsunuz. Ama diğerlerinde şimdi denedim desem sizi kandırmış olacağız. O tür şeylerde denemedik ama bu saymış olduğumuz 4 tane meyve üzerinde bu tür çalışma yapıldı ve sonuç alındı. Dolayısıyla bunu sadece sonucun bertaraf edilmemesi, yani emeğin boşa gitmemesi için sonbaharı beklememiz gerekiyor. Ola ki biz bu uygulamayı işte Mart ayında, Nisan ayında yaptık. Aşağı yukarı Mayıs, Haziran ayında köklenmeyi gördük. O zaman kesip diktiğimiz zaman bunu öldürebiliyoruz. Onun için Meyve ağaçlarında bu tür uygulamayı yaptık. Köklenme sağlandı. Kesip saksıya dikmemiz için mutlaka sonbaharı bitki yapraklarını döküp dinlenme dönemine girdiği döneme denk getirene kadar bekletip kesersek bunu bu şekilde ikinci bir bitki elde etmiş oluruz. Evet, bu yüksüğümüzü aldık. Şimdi orayı da bir rafyayla saralım. Sıkı bir şekilde. Aynı uygulamayı dediğim gibi bu tür diğer işte kauçuk, Benjamin, Drasanya, Kraton bu bitkiler de yapabiliyoruz. Meyve ağaçlarımızda ve gül ağaçlarımızda ilkbaharın Mart ayında yapabiliyoruz. Böylece. Şimdi gelelim uygulamamızı. Evet, şöyle bir bunu sıkıştırdıktan sonra şöyle bir kesim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamıyla tam orta kısma gelecek şekilde açıyoruz toprağımızı ortadan. Dışarıdan poşetimizi kesiyoruz. Dolayısıyla toprağı da açmış oluyoruz bir kanal gibi ve ondan sonra da bu şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da bunu bir koli bandıyla bantlayabiliriz. Evet, şöyle bir bantla da bunu gördüğünüz gibi bu kesmiş olduğumuz kısmı da bantlayaraktan böyle bir uygulama yapabiliyoruz. Bunun düzgün durabilmesi için yana da bir sopa bağlayıp bunun düzgün durmasını rahatlıkla sağlayabiliriz. Evet, bu şekilde uyguladığımız zaman bu biraz ağırlık teşkil edecek. Dolayısıyla şöyle yanına bir destek çubuğu yerleştirerekten bağlayıp bunun devrilmesini engellemiş oluyoruz. Şöylece. Burada <clears throat> sulama söz konusu olacak. Bunu tamamıyla Hava almaması için her tarafı kapalı olduğu için çok çabuk nemini kaybetmeyecek. Ama siz yine bir şırınga vasıtasıyla şuradan bir delik delip işte 10 günde bir bakacaksınız. Buradaki nemin kaybolup olmadığını hissedersiniz zaten baktığınız zaman. Ama çok çabuk kaybetmesi söz konusu değil. Çünkü tamamıyla kapalı, kesmiş olduğumuz yeri de tamamıyla bantla kapatıyoruz. Ama ister istemez yine 10 günde bir biraz buradan su verip buranın nemli kalmasını sağlamamız gerekiyor. Bu süreçte aşağı yukarı bu iç mekan bitkilerde 4 ile 6 hafta arasında sonuça varabiliyorsunuz. Sonuç aldıktan sonra da şuradan kesip, buradan görüyorsunuz köklenme olduğunu, buradan kesip başka bir saksıya dikebiliyoruz. Ondan sonra şuradan da yine yeni sürgünler oluşaraktan aşağıdaki köklü kısım ayrı bir bitki oluyor ve üst kısmı da ayrı bir bitki elde etmiş oluyoruz. Bu tür uygulamaları yaptığımız zaman kesip başka saksıya diktiğimizde en az bir hafta serin bir ortamda durması gerekmektedir. Bunu unutmayalım. Kestik, bir saksıya diktik, götürdük güneşin alnına, pencerenin önüne koyduk. Ne kadar su verirsek de verelim, bitki çünkü ana organlarını kesmiş oluyoruz. Bir nevi ağır bir ameliyat yapmış oluyoruz. Dolayısıyla her ameliyattan çıkan bir yoğun bakım ünitesinde buz gibi bir yerde durur. Ondan sonra belli bir süre sonra servise getirirler. Biz de diyoruz ki bu tür uygulamaları yaptığınız zaman böyle bir hava daldırması yaptınız. Ama çelikle ürettiniz. Toprağını değiştirdiniz. Böyle bir uygulamaları yaptığımız zaman kesinlikle bitkilerimizi bir hafta serin bir ortamda, hani gölge kısım dediğimiz serin bir ortamda durabilir. Orada bu bitkilerimiz bir şokunu atlatsın, bir kendine gelsin. Ondan sonra da sürekli durması gereken yerlere koyabilirsiniz. Bu uygulamış olduğumuz hava daldırmasını başta saymış olduğumuz bütün bitkilerde uygulayabilirsiniz. Bilhassa sonbahar, işte Kasım ayından itibaren Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarına kadar bu süre içerisinde bu tür uygulamaları rahatlıkla kauçuk, Kraton, difenbekya, şeflera, benjamin bu tür bitkilerimizde rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Meyve ağaçları ve güllerde, gül dediğim burada gül, begonvil, yasemin bu bitkilerimiz için de geçerli. Bunlarda da rahatlıkla bu uygulamayı yapabilirsiniz. Geçmişte biz bunu saksı üzerinde yaptık. Bunu böyle bir poşetler içerisine ama doldurup toprağa iyice sıkıştırmanız lazım. Arada bir boşluk kalmaması gerekecek. Ondan sonra da o uygulamış olduğumuz yüksük dediğimiz kabuğu kaldırdığımız zaman orayı tekrar bir suni yapıp rafya ve kendir ipiyle veyahut da aşı bandıyla bantlayaraktan o yarayı tekrar kapatıyoruz. Böyle bir uygulama yapıyoruz. 10 günde bir suyuna dikkat ediyoruz. Orada kurumaması gerekecek. Çünkü bir kuluçka dönemine yatırmış oluyoruz. Isıyı sabit tutuyoruz ve 4 ile 6 hafta içerisinde bu meyve ağaçlarında 8 haftayı bulabiliyor. Dolayısıyla buna şey yapmayın. Ama meyve ağaçlarında ilkbaharın bu uygulamayı yaptığımız zaman meyve ağaçlarında çok da büyük bir dal size önermiyoruz. Aşağı yukarı bir parmak kalınlığında bir yan daldan yaparaktan böyle bir uygulama yapıp orada bir köklenme olduğu zaman sonbaharı bekliyorsunuz. Sonbaharın kesin ister direkt bahçenize dikin, isterse seniz saksıya dikebilirsiniz. Burada meyve ağaçlarındaki yapmış olduğunuz uygulamalarda o meyve üzerindeki meyve neyse birebir aynısı da üretmiş olduğunuz daldan elde etmiş olursunuz diyorum.